Merhaba çocuklar. Hadi bakalım Poyraz, Niloya hazırlanın, parka gidiyoruz. Hadi anneciğim. Burada bisikletin var. Gel bakalım bisikletini alalım böyle. Hadi bisikletine bin.
Ben bindireyim.
Sonra parka gideceğiz. Aa, Niloya düştü Poyraz. Nasıl koydun onu? Eyvah Niloya. <laughs> Oo, canım çok acıyor. Aa, tutma tutma, bacağım çok acıyor. Eyvah Poyraz, ne yaptın? Niloya düştü anneciğim, kaldıramıyorum da şimdi. Eyvah, canı çok acıyor. Gel yardım et. Koltuğa koyalım Niloya'yı. Gel bir muayene edelim bakalım bir. Al anneciğim Niloya'nı. Of Poyraz ya, ne yaptın? Parka gidecektik, her yerim çok acıyor. Ay oh, Poyraz. Neyin var Niloya? Neren acıyor? Ay bakayım, başına bir şey olmamış. İyi gibi gözüküyorsun. Bacağım çok acıyor ya. Burası mı acıyor Niloya? Evet. Aa, dokunma dokunma. Tamam, dokunmadım Niloya. Poyraz, odandan anneciğim doktor malzemelerini getir de hadi Niloya'yı bir muayene edelim. Koş anneciğim, düşürdün Niloya'yı. Tüh, parka gidecektik biz birlikte. Hadi anneciğim Poyraz, koş odandan hemen doktor malzemelerini getir. Ama sakın Niloya'yı giderken düşürme, tamam mı? Hadi anneciğim koş koş, çabuk olmalısın birazcık. Koş koş Poyraz. Ah Poyraz, ayakta duramıyorsun oğlum, ne oluyor bugün sana? Eyvah, Niloya'nın canı iyice acıdı. Aa Poyraz, ne oluyor anneciğim, senin de mi ayağın acıdı, ne oldu böyle? Getir Niloya'yı. Eyvah, aa Poyraz. Poyraz ne yapıyorsun ya, her yerim çok acıdı. Gel Niloya gel, seni ben alayım. Aa Poyraz ayakta duramadı bugün. Düşüp duruyor. Aa Poyraz gel bakalım. Hem Niloya'ya hem sana bakacağım o zaman. Ne oluyor böyle, ayakta duramıyorsun bir türlü. Gel Niloya, seni buraya yatıralım. Hadi bakalım şimdi seni bir muayene edelim. Ayağında neler varmış bir bakalım. Evet, doktor setimizi de getirdik buraya. Hadi aç bakalım bir Poyraz doktor malzemelerini. Hadi anneciğim Niloya'yı iyileştirelim. Sonra da sana bakalım. Senin de bacakların tutmuyor herhalde. Ha, aç anneciğim. Hadi bir kontrol et bakalım bir Niloya'yı.
Pil aldım sadece ben.
Öyle mi? Tamam, önce bir ateşini ölç istersen Niloya'nın.
Ya bende de burada.
Ateşi var mı?
Ya bende burada.
Evet.
Bu en son kalan.
Tamam. Poyraz, biraz acele eder misin lütfen? Canım çok yanıyor. Poyraz acele et anneciğim. Niloya'nın çok ağrısı var herhalde. Ne yapıyorsun şimdi Niloya'ya? Aa Poyraz, iğne yapıyorsun, canım acıyor. Hayır Niloya, iğne canını acıtmaz. Hiçbir şey olmaz iğneden. O seni iyileştirecek. Bak Poyraz sana ağrı kesicili bir iğne yaptı şimdi. Evet, kalbini mi dinleyeceksin Niloya'nın? Ha anneciğim.
Evet, doktor gözlüğünü de takıyor şimdi Poyraz. Evet, ters takıyorsun anneciğim ama gözlüğünü düzeltmen lazım. Evet, Niloya'yı daha iyi görebilmek için şimdi gözlüğünü de takıyor. Oo, çok canım yanıyor ama Poyraz, lütfen birazcık hızlı ol. Hadi anneciğim, gel.
Anne bunu takamıyorum.
Tamam, onu bırakalım istersen.
Onu sen bana takar mısın?
Takayım bakalım bir böyle. Ah, bu sanki sana olmuyor gibi Poyraz. Bakalım. Evet. Ay, durmuyor Poyraz bu gözünde. Bak, <laughs> olmadı anneciğim o. Onu bırakalım istersen. Gözünü de acıtmasın. Yoksa Niloya gibi sen de şimdi ağlayabilirsin gözüne değerse eğer. Evet, kalsın o orada. Hadi bakalım, Niloya'nın bacağı çok acımış. Ona birazcık merhem de sürelim, olur mu? Hadi getir parmağını. Oo, canım acımayacak değil mi? Hayır Niloya, hiç acımayacak. Ben buraya merhemini sürüyorum. Tamam mı Poyraz? Hadi sen de bacaklarını sür bakalım, bir yaraları iyileşsin Niloya'nın. Hadi anneciğim, birazcık yardımcı ol bakalım bir Niloya'ya. Çünkü sen düşürdün.
Şimdi bulabilir misin?
Onu elinle böyle yapman lazım. Böyle sür, çok bastırmadan. Evet, nasıl? İyi geldi mi Niloya? Evet, çok iyi geldi. Birazcık ağrısını aldı. Poyraz da sürüyor. Poyraz'ın elleri çok iyi geldi bana. Aa, Poyraz. Ya parka gidecektik ama biz. Başka zaman gideceğiz artık Niloya. Çünkü düştün, yaralandın. Bu halde parkta oynayamazsınız. Öyle değil mi Poyraz? Evet, Poyraz seni şimdi iyileştirsin. Yarın gideriz parka, olur mu? Hadi bakalım Poyraz. Şimdi ne yapacaksın Niloya? Ha? Bakalım ne yapabiliriz?
Şurup içeceğim.
Şurup mu içireceksin? Tamam. Ateşini de ölçelim istersen Niloya'nın. Evet, buraya ateş ölçerimizi de koyalım. Ateşini de ölçelim Niloya'nın. Ateşi çıkmasın.
Bak. O. Bak.
Evet, kaç olmuş ateşi anneciğim?
Oh, kırmızı olmuş.
Oo, çok mu yükselmiş ateşi? Oo, nım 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 nım. Oh, ilacımı da içtim. Şimdi çok güzel olacağım, iyileşeceğim.
Şimdi yara lazım.
Yara bandı da mı yapıştıracaksın Niloya'ya? Hadi aç bakalım yara bandını. Yapıştır bakalım Niloya'nın yaralarına. Çok iyi olacaksın Niloya, bak. Poyraz seni çok güzel iyileştiriyor. Teşekkür ederim Poyraz. Açtın mı yara bandını anneciğim? Öyle değil ama bir tane yarasına iki bacağına birden olmaz. Gel buraya koyalım. Burası yaralanmıştı değil mi?
Ama burası kıpkırmızı olmuş Su.
Aa, bakayım. Ay evet, burası kıpkırmızıymış. Buraya takalım Poyraz. Niloya canın acıyor mu? Hayır, az acıyor. İlaç içirdi ya Poyraz. O yüzden geçti. Poyraz yardım et anneciğim. Yara bandını yapıştıralım Niloya. Hadi bebeğim, bunu da yapıştıralım böyle. Evet, Niloya iyileşsin. Hadi bakalım. Yara bandımızı da yapıştırdık. Çok iyi gelecek ilaçları Niloyacığım sana. Bakalım, neyse ki başka bir yerine bir şey olmamış. Sadece ayağı acımış Niloya'nın. Hadi bakalım, doktor malzemelerini artık toplayabilirsin Poyraz. Niloya'yı iyileştirdik. Ama şimdi artık parka gidemeyeceğiz. Sen Niloya ile birlikte burada oyuncaklarınızla güzel güzel oynayın, tamam mı? Ya ben parka gitmek istiyordum ama. Hayır Niloya, bacağın sakat. Bu halde parka gidemezsin. Poyraz'la birlikte oyuncaklarınızla oynayacaksınız, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Poyraz, Niloya ile birlikte oturduğunuz yerde oynayın, tamam mı? Bacağı acımasın Niloya'nın. Bir daha da böyle bir yere giderken Niloya'yı sıkı tut, tamam mı? Düşmesin sakın. Bak düştü, yaralandı. Hadi bakalım Niloya, sana geçmiş olsun. Ya hayır hayır ya. Ben parka gitmek istiyorum. Lütfen Poyraz, lütfen parka gidelim. Lütfen lütfen. Hayır Niloya, bacağın acıyor, parka gidemeyiz. Lütfen uslu bir çocuk ol. Hayır, bugün evde dinleneceksin. Yarın bacağın iyi olursa eğer sizinle yarın parka gideceğiz, tamam mı? Bunları da alalım. Doktor malzemelerimizi yerine koyalım. Bir daha ihtiyacınız olursa yine kullanırız, tamam mı anneciğim?
Tamam dur şundan.
Ha, evet, yara bandın kalmış anneciğim, onu da koy. Evet, kapat bakalım. Bunu da hadi bakalım. Aa, bak bu kaldı burada, onu unuttun. <laughs> Hadi onu da koy yerine. Niloya ile oyunlar oynayın bakalım şimdi. Hayır ya, ben parka gitmek istiyorum. Niloya lütfen uslu bir çocuk ol. Bugün park yok. Bak Poyraz ses çıkartıyor mu hiç? Poyraz hiç diretmiyor senin gibi. Bugün evde dinleneceksin. Yarın da parka gideceğiz.